diğer yandan da nepotizm tartışmalarının ortasında kaldı. Shah Rukh Khan'ın kızı olmasaydı bu kadar konuşulur muydu sorusu Bollywood'un en çetrefilli konularından biri haline geldi. Şimdi biraz daha eskilere gidelim. Abram Khan, Shah Rukh Khan'ın en küçük çocuğu. Masumluğu ve sevimliliğiyle dikkat çeken Abram hakkında da çeşitli spekülasyonlar bitmek bilmedi. Doğumu sırasında bile skandalların hedefi oldu. Taşıyıcı anne mi? Gerçekten Shah Rukh Khan'ın oğlu mu? Shah Rukh Khan'ın başkasından olan çocuğu, Gauri'nin öz çocuğu değil gibi bir sürü çirkin ve temelsiz iddia ortaya atıldı. Bazı gazeteciler ve sosyal medya kullanıcıları Abram'ın Shah Rukh Khan'ın ve başka bir kadının arasındaki gizli ilişkiden doğduğu gibi asılsız haberler yaptı. Shah Rukh bu iftiralara karşı ilk kez bu kadar sert konuştu. Bu iğrenç söylentiler sadece benim değil, oğlumun da geleceğini zehirliyor dedi. Bütün bu olaylar ünlü olmanın sadece ışıltılı tarafının değil, insanın özel alanının da nasıl paramparça edildiğinin göstergesi.